Merhaba, on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından Tehlike Sınıfları Belirleme Komisyonu toplantısı yapıldı. Bu toplantıda kuryeleri ilgilendiren bir önemli gelişme yaşandı. Bu, bu gelişme kuryelerin, e, tehlike sınıfının değiştirilmesiydi. Kurye faaliyetleri adı altında belirlenen N A C E kodu az tehlikeliden tehlikeli sınıfa olmak üzere değiştirildi. Tehlike sınıfları Çalışma Bakanlığı tarafından iki bin on iki yılında çıkarılan bir tebliğ tarafından üç grup altına toplanmıştı. Bunlar az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olmak üzere üç gruba ayrılmıştı. Tehlike sınıfları aslında esasında çalışma ilişkileri ve iş sağlığı güvenliği bakımından işvereni ilgilendiren temel bir meseledir. İşverenlerin bu anlamda, e, iş yerlerinde ça-, çalıştırdığı işçiler, bağımlılık ilişkisi içerisinde olduğu çalışanlarıyla ilgili temel zorunlulukları esas alır. Bunlar, e, yapacakları, e, tekrarlama periyotları bakımından İ S G önlemlerinin, e, zamanlamasını aslında periyot olarak belirler tehlike sınıfları. Bunlar ne gibi dersek temel İ S G eğitimlerinin yenilenme sıklığı, çalışanların işe başlamadan önce alacakları sağlık raporunun niteliği ve sağlık raporunun tekrarlanma sıklığı, yine işçiler arasından görevlendireceği, e, kişilerin, e, özel olarak eğitilmesi ve eğitilen kişilerin sayısı, e, ve bu eğitimlerin tekrar sıklığı yine. Yani esasına baktığımızda, e, mesleki eğitimler, risk değerlendirmesi, acil durum planı gibi temel İ S G mekanizmalarının belirlenmesinde tehlike sınıfları, e, önemlidir. Ama esasında da, e, sonuç itibariyle bu işverenler tarafından yerine getirilmesi gereken yükümlülükleri kapsamaktadır. Şimdi, e, esnaf kuryeler açısından, e, ve çalışan bağımlı iş, iş ilişkisinde olan kuryeler açısından incelediğimizde, e, esasında tabii ki esnaf kurye çalışma modelinin, e, sıkıntısı, e, ön plana çıkmaktadır. Esnaf kurye olarak çalışan, e, arkadaşlarımız ne yazık ki temel, e, iş kanunundan gelen, e, işçi işveren arasındaki borç ilişkisinden gelen temel haklardan faydalanamamaktadır. Örneğin sekiz saat, e, çalışma hakkından, e, haftalık kırk beş saat çalışma süresinden, fazla çalıştığı zaman alacağı ek ücretinden, yıllık, e, ve hafta tatillerinden, yıllık izin haklarından, ulusal bayramlardaki alacakları haklarından, kıdem haklarından, iş kazası ve meslek hastalığı durumunda karşılaşacağı tazminat yükümlülüklerinden esnaf kuryeler bu hatalı, muvazzalı, e, Çalışma Bakanlığı'nın, S G K'nın, İçişleri Bakanlığı'nın ve Ulaştırma Bakanlığı'nın, Maliye'nin çok kolaylıkla, e, incelediği zaman, e, aslında ortaya çıkaracakları bu muvazzalı durumu yüzünden birçok hak kaybına uğramaktadır. Tehlike sınıfları, e, o yüzden esnaf kuryeleri açısından, e, çok belirleyici olmasa da sektörün ve mesleğin, e, geleceği açısından belirleyicidir. Bir de şöyle yaygın bir şey var. E, tehlikeli olan iş yeridir, tehlikeli olan iştir, meslek değildir. E, tanımlamalarda bazen tehlikeli meslek, çok tehlikeli meslek olarak geçiyor ama esasında mesleğin tanımlamasından çok iş yerinin ve işin tanımlaması önemlidir. Zaten işçi işveren ilişkilerinde, e, Belirleyici olan işin kendisidir. Çalışanın yapacağı iş, işveren tarafından verilen görevle aslında belirlenir ve işçi işveren ilişkisinde işverenin her zaman vereceği talimatlar işçinin çalışma koşulları açısından mutlaka uygun olması gerekmektedir. Şimdi baktığımızda tehlike sınıfları bizim açımızdan, çalışanlar açısından, kurye olarak çalışanlar açısından ele alındığında bu kadar çok ölümlü kazanın olduğu, bu kadar çok trafikte risk altında olunduğu, meslek hastalığı ve iş kazası riskinin çok yüksek olduğu, neredeyse hani iki günde bir ciddi yaralanmalı ve ölüm kazalı esnaf kuryelerin ve kuryelerin başına kazalar geldiği bir ortamda aslında tehlikeli değil, yaptıkları iş bakımından ekonomik faaliyet anlamında da değerlendirdiğimizde aslında çok tehlikeli sınıfa alınması gereken bir meslektir. Yani meslek olarak tanımlamak dediğim gibi doğru değil, bir iştir. O yüzden hani tanımlamalarda bazen meslek tanımı kullanılıyor ama burada esası çok tehlikeli iş tanımı olmalıdır. Bu şekilde tanımlanırsa esnaf kurye ve kuryeler açısından çok tehlikeli iş olarak doğrusu bu olacaktır.